Bitki belgesellerinden hepinize merhaba. Dur lan. İlk bölüm. Papatya. İlk bölümün şeyi. Bitkisi. Papatyagiller Asteraceae e nasıl bilimsel ad lan bu? Familyasında sınıflandırılan Anthemis matricea, Bellis, Leucanthemum ve Tripleurospermum gibi farklı cinslerden bitki türlerine verilen ortak ad. Gerçeği fotoğrafı. Bu da papatyanın çeşitleri. Okuyabilirsiniz durdurup. Papatyanın spazm çözülmesinde, gaz ve adet sancılarının giderilmesinde faydalı olduğu ifade edilmektedir. Papatya'da bulunan alfa bisabol maddesi ülsere iyi gelmektedir. Azulene ise mide yanmasına karşı etkilidir. Gastrit ve ülseratif kolit tedavisinde kullanılır. Ayrıca ağız iltihaplarını iyileştirir. Zehirlenme. Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognosi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Bijan Kıvçak'ın ifadelerine göre papatya çayının ilaçlarla etkileşimi bulunmakta ve papatya bazı türleri ciddi zehirlenmelere yol açabilmektedir.